TEKSAS: Rodi'nin İhaneti. Gittikçe daha fazla endişeleniyorum. Tanrı aşkına biraz sakinleş Blake. Kafesteki bir aslan gibi dönerek zemini deleceksin. Ama Rodi neden dönmedi? Mesajımızı Kızıldağ'ın vatanseverlerine iletebilmesi için Doktor Lanson'a vermesi gerekiyordu sadece. Gelmesi uzun sürmez Blake. Daha sonra. Daha fazla sabredemeyeceğim. Rodi'yi aramak için Lastville'e gidiyorum. Dalga geçme Blake. Orası kırmızı urba kaynadığı ve çocuğun şüphe çekmeyeceğini bildiğimiz için Rodi'yi gönderdiğimizi unutuyorsun. Biliyorum ama Rodi için çok endişeleniyorum. O halde ben de geliyorum. Birkaç saat sonra havanın kararması lehimize. Genellikle gece hoş olmayan bir şekilde karşılanmamız olasılığı daha düşüktür. Neyse ki görünürde kırmızı ceketli yok. Hepsi uyuyordur. Burası Doktor Lanson'un evi. Ardından Doktor Lanson. Doktor, uykusu çok ağır galiba. Kimsiniz? Ne istiyorsunuz? Benim Marta, Blake. Doktorla konuşmam gerekiyor. O burada değil Blake. Geç olmadan git. Marta, ne oluyor? Bugün Rodi mektup getirdi mi? Hayır ama şimdi cennet adına kaç Blake. Aynı anda. Bang bang. Hay bin ibli imbik. Çatıda iki kırmızı urba var. Silahlarını doldurmak için zaman vermeyelim. Ah! Ve şimdi gidelim. Ama durun. Asi köpekleri yakalayın. Bana dokunmamanı tavsiye ederim. Ben de lanet ıstakoz. Geri çekil. Meydana koşalım. Sen bize yol aç. Ben senin peşinden geliyorum. Birden benden kaçamayacaksın. Ah, Blake, biraz yardımına ihtiyacım var. Yatağa. Çok güzel. İngilizlerin hepsi derin uykuda ama çok tuhaf. Sanki bizi bekliyor gibiydiler. Şimdi soru sormanın zamanı değil profesör. Gitmeliyiz. Aynı anda. İşte buradalar. Ateş edin. Hay binimbik. Lastville'de denizin dibinden fazla ıstakoz var. Eğer ormana girebilirsek izimizi kaybettiririz. Çılgınca bir koşudan sonra onları uzak tutmalıyız. Ama nasıl? İki ateş arasında kaldık.
Bir geçit açmalıyız profesör. Ama nasıl? Gel, bu büyük variller işimize yarayacak. Haydi profesör, çok akıllıca Bilek. Atları kırbaçlayın. Onları yakaladık. Ama dikkat, lanet olsun. Haydi yol açalım profesör. Ah aman tanrım, ha ha ha, bu oyunu çok sevdim. Yol açıldı. Bunu hak etti bu solucanlar. Lanet asiler, kaçamayacaksınız. Bang. Ah, yaralandım Bilek. Bin kunduz, dayanmaya çalış profesör. Şafaktan kısa süre sonra avcıların kampında. Tanrım, profesöre ne oldu? Vuruldu. Hemen Alex Brandt'ı çağır. İçimizde tıptan en iyi anlayan o. Hemen gidiyorum. Rodi geri dönmedi mi? Hayır, onu görmedim. Bin kunduz. O ne? Ne oldu? Maalesef. Şu anda onu arayacak vaktim yok. Profesör ile ilgilenmeliyim. Yarası ciddi olabilir. Ve bu ciddi. Kurşunu çıkarmalıyız. Çıkaralım o halde. Brent. Az sonra. Tamamdır. Şimdi dinlenmesi gerekiyor. Bu gece onun yanında kal. Kalamam. Rodi'yi aramam gerekiyor. Lastville'e gönderdim. Hala geri dönmedi. Başına bir şey gelmesinden endişeleniyorum. Avcılarla birlikte onu ararız. Senin dinlenmen gerekiyor Black. Haklısın. Birkaç saatlik bir uyku beni kendime getirir. Ama Black uyandığında bin kunduz düşündüğümden daha çok uyumuşum. Gece olmuş. Ve Rodi henüz dönmedi. Aynı anda. Rodi. Nerelerdeydin? Nereye saklandın? Sus Black, profesörü uyandıracaksın. Kolay kolay uyanmaz. Sakinleştiricinin etkisi altında. Seni aramak için gittiğimiz Lastville'de yaralandı. Tanrım, şimdi bana neler olduğunu anlat. Daha sonra Black, şimdi benimle gelmelisin. Nereye? Lütfen soru sorma. Az sonra. Bu gizem nedir? Neden beni buraya getirdin? Çünkü seni burada bekliyorduk. Bin kunduz. Bu imkansız. Aptalca bir hareket yapma. Ateş ederiz. Rodi, beni tuzağa çektin. Sessizce. Aferin oğlum. Görevini yaptın. Neden bana ihanet ettin Rodi?
Gidelim. Beni asla affetmeyeceğini biliyorum Blake ama başka çarem yoktu. Ama seni kurtaracağım Blake. Gidip profesörü bulacağım ve ona her şeyi açıklayacağım. İşte Lasville'de meydana gelen ve Rodi'yi ihanet etmeye zorlayan olaylar. Vay canına, Lasville'de kırmızı ceketlerle dolu. Neyse ki kimse benimle ilgilenmiyor. Doktor Lanson'un mesajını benim götürmem fikri işe yarayacak. Az ileride. Biraz daha hızlı gidemez miyiz? Üzgünüm binbaşım. İnsan var. Bu esnada. Oo, vah. Bu lanet köpek nereden çıktı? Atları korkutuyor. Şimdi onu sakinleştiririm. Bam! Ama silah sesi atların paniğe kapılmasına neden olur. Lanet hayvanlar, beni dinlemiyorlar. Jüpiter aşkına ne oluyor? Az sonra bin kokmuş sansar. Ah! Ne yapıyorsun salak? Bir köpek yüzünden atlar ürktü binbaşım. Peki neden durduk? Atlar bu zavallı çocuğa çarptılar. Şans eseri sadece yaralı görünüyor ama kırık kemik olabilir. Arabaya taşı, onu evde tedavi ettireceğim. Az sonra. Hoş geldiniz binbaşı. Umarım iyi bir yolculuk yapmışsınızdır. Korkunç bir yolculuktu. Ama bu çocuk kim? Bilmiyorum. Ürken atların altında kaldı. Kanepeye yatır ve bir doktor çağır hemen. Bu da ne? Gömleğinden bir şey düştü. Bana ver. Belki bu çocuğun kimliğini keşfetmemize, onu ailesine göndermemize yardım eder. Fakat lanet olsun. Kimmiş binbaşım? Burada yazılanlara göre Çelik Bilek'in genç arkadaşı Rodi. Kızıldağ'daki bir grup asiye giden bir mesaj ve Doktor Lanson adına yazılmış. Vay canına, Doktor Lanson'un isyancılar için bir casus olacağı hiç aklıma gelmezdi. Onu hemen tutuklayacağım binbaşım. Kızıldağ'ın isyancılarının yerini bize söylemesi için onu zorlayacağız ve büyük bir operasyonla hepsini yakalayacağız. Aynı anda. Doktor geldi efendim. Acele et yüzbaşı. Bu çocuğun sağlığı benim için çok önemli. Kırık yok. Sadece birkaç çürük var. Ona bir uyku hapı vereceğim ve yarın daha iyi olacak. Çok güzel. Onu uyut. Olağanüstü bir fikrim var. Rodi geri dönmezse Black onu almak için Lasville'e gelmek zorunda kalacak. Doktor Lanson evinin yanında onu bekleyeceğiz ve bu defa kesinlikle kaçırmayacağız. Ve o gece. Dinleyin binbaşım. Silah sesleri Black'in kasabaya geldiği anlamına geliyor. Lanson'un evi göz altında. Takviye kuvvetler de çevresine yerleştirildi. Onu bize getirecekler.
Fakat Bilek nerede? Ben kaçmayı başardı binbaşım. Nasıl 100 kişiydiniz ve kaçmasına izin mi verdiniz? Bu adam bir iblis binbaşım. Birçok yaralımız var. Tam bu sırada haberlerim var binbaşım. Umarım bu da kötü bir haber değildir. Doktor Lanson işkence altında. Kızıldağ asilerin yerini söyledi. Biz de onların tamamını ele geçirdik binbaşım. Henüz son sözümü söylemedim. Çelik bilek Rodi'nin yardımıyla seni ele geçireceğim. Sonraki sabah. Nihayet uyandın oğlum. Neredeyim? Bana ne oldu? Bin kokuşmuş sansar. Kırmızı urbalar. Rodi, mektubumu merak mı ediyorsun? Mesaj. Onu siz aldınız, lanet olasıcılar. Ama sadece Doktor Lanson ve beni yakalayabilirsiniz. Kızıldağ sığınağını asla bulamazsınız. Doktor Lanson bulmamıza yardım etti. Gel kendin gör. Size inanmıyorum. Onları tanıyor musun? Tanrım, Kızıldağ vatanseverleri. Onlara ne yapacaksın? Tabii ki onları idam edeceğim ama belki onları kurtarabilirsin. Ne yapmamı istiyorsun? Bana çelik bileki ver. Asla. Bilek 20 vatanseverden daha değerlidir. Ama Bilek'i öldürmeye niyetim yok. Eğer öldürürsem tüm Amerika ayaklanır. Onu bir gemiye bindirip İngiltere'ye göndereceğim. Ve orada bir hapishanede kilitleyeceğiz. Yani ayak altından çekeceğiz. Beni aldatmaya çalışmadığını bana kanıtla. Bir subay olarak söz veriyorum. Bana Bilek'i ver, ben de sana onun ve Kızıldağ asilerin hayatını garanti edeyim. Hayır, hayır, Bilek'e ihanet edemem. Sana kalmış. Eğer bu insanların ölümünü vicdanında taşıyabileceğini düşünüyorsan, yüzbaşı, infaz işlemini başlatın. Emredersiniz kaptan. Müfreze, hazır ol. Tanrım, bu katliama göz yumacak cesaretim yok. Nişan al. Hayır, yapamam. Ne istersen yapacağım binbaşı. İnfazı durdurun. Aferin oğlum, doğru çözümü seçeceğini biliyordum. Kirli pençeni çek. Şartlarımızı kabul ettim binbaşı ama ben de Bilek'le birlikte sürgüne göndermek istiyorum. Madem istiyorsun. Ve böylece ertesi gün, profesörü ve kampın son görüşüm. Bu Amerikan topraklarındaki son günüm. Profesör uyanın. Hey, ne oluyor? Rodi, sonunda buradasın ama neredeydin? Size korkunç bir şey söylemeliyim profesör. Rodi hikayesini anlatır. Beni asla affetmezsiniz profesör. Bakalım Rodi, hiçbir seçeneğin yokmuş.
Sana veda etmeye geldim. Bu gemiye binmeyeceksin ve hayatını mahvetmeyeceksin. Hala bir şeyler yapmak için zamanımız var. Ama yaralısınız profesör, yatakta kalmalısınız. Saçmalık, profesörü durduracak kurşun daha mevcut olmadı. Haydi Rodi, diğer avcılara da bilgi verelim. Daha sonra toplantı kulübesinde. Çelik bileki o kırmızı urbaların elinde bırakmayacağız. Gerekirse şehri kan ve ateşe bularız. Kendinizi kandırmayın binbaşı, her şeyi düşündü. Bileki hem hapishanede hem de yarın yola çıkacak olan Albino gemisine bininceye kadar yüzlerce muhafız koruyacak. Lanet olsun, kırmızı urbaları yenmek için çok azız. Bu doğru ama az olmamız Black'i kurtarmamıza engel değil. Planımı dinleyin. Profesör planını anlattıktan sonra ne düşünüyorsunuz? Sen bir dahisin profesör. Ertesi gece Lastville'de. Bunlar Albino'nun denizcileri. Hancı bizim dostumuzdur. Bize yardım edecek. Gidelim. Profesör ve avcılar bahse girerim. Başım belaya girecek. Ne istiyorsunuz? Bütün hanı kiraladık ve davetsiz misafir istemiyoruz. Ne dediğimi duydunuz mu? Sağır değilim. Albion'un denizcileri misiniz? Evet. Sizin neden ilgilendiriyor? Çok önemli. Haydi çocuklar, bin köpek balığı adına. Handa kavga başlar ve güzel operasyon hızlı ve etkili bir biçimde tamamlandı. Ama profesör, ne yapmak istiyorsunuz? Bu denizcilerin yerini almak, Black'in kurtuluşu buna bağlı. Az sonra. Haydi gidelim beyler, gemiye binme zamanı. Bir dakika, bunları ne yapacağız? Onları mahzene kilitleyin. Yarın şafak vakti serbest bırakırsınız. Daha sonra. Tayfalar geliyor kaptan. Ayyaşlar, sonunda gemiye dönmeye karar verdiniz. Birkaç saat içinde yelken açacağımızı bilmiyor musunuz? Cehennem ama onlar bizim denizcilerimiz değil. Ama sen ve kaptan sazan kadar sessiz kalacaksınız, anlaşıldı mı? Uf, evet. Sana yakın duracağım. Eğer bize ihanet etmeye kalkarsan beynini uçuracağım. Şafakta, Amerika'dan ayrılmaz için her şey tamam Black. Büyük bir liderden yoksun kalan asiler de zamanla elimize düşecek. O zaman vedalaşalım kırmızı urbalar. Dur!
Alçak, eğer söz vermemiş olsaydım seni bir köpek gibi öldürürdüm. Korumalar hazır binbaşı. Rodi de görünmedi. O da seni terk etti demek. Sonra, siz ikiniz Bilek ile yolculuk yapacaksınız ve onu kurtarmak isteyenlere engel olacaksınız. Evet efendim. İyi yolculuklar Bilek ve sonsuza kadar hoşça kal. Az sonra. Demir al! Bin kunduz, profesör ve avcılar kaçmaya karar verdiğim gemiyi ele geçirmişler bile. Bu benim için daha kolay olacak. Az sonra. Güzel yataklar. Bu uzun yolculukta rahat uyuyacağız. Mahkumu kontrol etmek için sırayla uyumalıyız. Yanlış, ikiniz birden uyuyacaksınız. Vay canına, lanet olsun. Süngüm mü saplandı? Dur da sana yardım edeyim. Bilek, köprüye çıkabilirsin dostum. Limandan ayrıldık. Az sonra, bak İngiliz bayrağını görkemli vatansever bayrağı ile değiştirdik. Bu oyuncakla binbaşıya selam yollayabiliriz. Kıyıda ne oluyor? Neden asilerin bayrağını astılar? Bu nasıl mümkün olabilir? Tek bir açıklaması var. Aptal, o asi Albion'u ele geçirdi. Aynı anda. Lanet olsun, uzaklaşalım. Kaçın bakalım. Tek iyi yapabildiğiniz şey bu. Bir gün Amerika'yı sizin varlığınızdan temizlemek için elimden geleni yapmaya devam edeceğim. <coughs> Yaşasın Bilek, yaşasın Profesör ve Rodi. Hurra! Çelik bilek.